Merhaba. Ne? Nasılsınız? Markette oynayacağız. Yine abimle oynayacağız.
Aynen öyle. Arkadaşlar minik kuzenim Metoş'um, canım Metoş'um benim aslan parçası giriş yapmayı öğrendi. Pekala, bugün ise karşımızdaki o korkuncun da korkuncu. İlk önce gece yapalım. Arkadaşlar bugün ise bu akşam buradaki burayı soyacağız. Buradaki gizli bir banka varmış değil mi? Kardeşim siz beni deli mi sandınız?
Hey. Ben.
Metoş dur dur abim. Hadi gel.
Hey, ben söndüreyim yangınları.
Tamam. Biraz söndür bakalım. Basılı tut, basılı tut. Arkadaşlar kuzenim daha yeni Minecraft oynamayı öğreniyor. Böyle yap. Bak şöyle.
Ben başım oluyor.
Tamam Metoş dur dur dur. Dur Metoş içeri gireceğiz daha. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere burada gizli bir hapishane var.
Hey, şu zinciri keselim.
Bir dakika, bu bariyer ne? Bunlar zincir değil. Bir bakın. Oh, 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 oh. Elektrikli tel. Oh, elektrik çarpıyor. Bir deneyeyim.
Hayır, keserim onu.
Yes. Ancak bunun için elimizde balçık bloğu olmalı. Balçık bloğunu biraz elimize sürelim. Oh, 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 oh. Zombi, zombi, zombi. Zombi, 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 zombi. Hey, hey, hey. Git, git. Bak nasıl
Yandı, yandı.
Yani birebir tuzağa düştü. Kaç! Arkadaşlar.
Ee,
Metoş ne yapıyorsun?
kırmızı blok yakmak istiyorum.
Bunları da böyle öldüremeyiz Metoş.
Kırmızı blok istiyorum.
Hop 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 hop. Arkadaşlar öldük.
Hey, kıracağım şunu.
Tamam. Arkadaşlar biz adaletli oynarız her şeyi.
Şunları şu toprağa kıracağım, toprağa.
Oo, iskelet iskelet. Arkadaşlar hemen gündüz yapalım. Yoksa buradaki o zombiler var ya bizi pişirip yerler. Vallahi balık niyetine. Balık balık balık. Balık sevenler like atsın. Kuzenimin aklına da.
Aa, ben böyle hamburger severim.
Hop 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 hop.
Balık benim en sevdiğim balık, köpek balığı.
Öyle de öyle değil. Balık balık normal yenen balık. Arkadaşlar Arkadaşlar biz adaletli oynarız oyunları.
Hayır, ben toprakları kıracağım da.
Bir dakika Metoş.
Toprakları kıracağım.
Metoş şu anda kıramazsın, videodayız çünkü. İzin ver abim. Bir şu videoyu bitirelim. Arkadaşlar ilk olarak makas ve toprak alalım.
Toprağı ben kıracağım, kıracağım.
Metoş dur dur Metoş. Hadi gel Metoş. Sana en önemli görev geldi.
Altında, suyun altında bir
Metoş gel. Gel Metoş. Koş.
suyun satmalısınız.
Metoş o değil de koş koş. Hadi şunu kes. Kes şunu. Basılı tut. Basılı tut. Geliyorlar. Bas. Bas. Dur Metoş. Metoş dur abim. Bas. Biraz bekle. Ne yaptın? Dur Metoş ya, sen böyle zorlanıyorsun. Arkadaşlar Minecraft'ta daha yeni alışıyor çünkü kuzenim. O yüzden şu anda biraz video sorunlu. Of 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 of. Yandık ama. Arkadaşlar biz ben biraz slash effect is insan alt health.
Altından bakıyorum. Bak altından bakıyorum.
<laughs> Arkadaşlar kuzenimi görmüşsünüz. Ancak gösteremem. Health enter. Aha Metoş hadi koş. Zincirleri kesmelisin.
Oh, ben onları kesemiyorum ki.
Basılı tut sadece bak böyle. Böyle tut sadece. Metoş bir parmağını bak şöyle yap. Metoş yanlış yapıyorsun. Arkadaşlar sen de Metoş kesmek istiyor. Bak Metoş şöyle yap. Bak böyle tek parmağınla böyle. Parmağını hiç böyle böyle yapma.
Tamam.
Tut. Harikasın. Arkadaşlar sen de Metoş kırıyor zincirleri. Aga be yapamadım. Metoş bak şöyle. Sadece şöyle yapacağım. Sakın elini bak şöyle şöyle yapma. Arkadaşlar Metoş'um kesemiyor. İstersen Metoş kesti diyelim.
Geri kalan son tuzağımızı Metoş açacak bu arada. Bu arada arkadaşlar.
Atlarda hep bir şey görüyorum ben. Atlarda.
Hmm.
Atlarda hep bir şey görüyorum.
Arkadaşlar bu arada elektrik tel çok güçlü. Çok zorlanıyorum kırarken.
Arka. Az daha bunu burada unuttuk.
Ana! Gökhan Azra arkadaşlar burada şey bir de parfümü, parfümünü unutmuş. Pekala. Kırdım.
Görünce alsın oldum.
Oh, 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 oh. Tamam oldu oldu. Elektrik bloğuna da kırdım.
Aa, ah, altta, altta bir, bir şey görüyorum uzakta.
Aa.
Ama karanlıkta.
Hmm.
Karanlıkta küçük bir şey görüyorum. Koltuğun altında. Koltuğun altında küçük bir şey görüyorum.
İlginç.
Baksana.
Bakayım. Arkadaşlar bir saniye videoyu çekeceğiz ama he o top top metot top neyse.
Ne kadar
Buldum. Arkadaşlar bakın bende ne var. Hoppa bunu aldım.
Sonra sesi duyuyorum.
Ben de duyuyorum. Metos izleyiciler de duymuş. Bu arada arkadaşlar kuzenimin kanalına abone olun. Açıklamaya aşağıda linkini bırakacağım. Metos. Metos.
Evet.
Hadi gel. Şimdi aşırı uzmanlık gerektiren bir görev. Hadi koş şu toprakları zıplaya zıplaya. Ben zıplarım. Sen sadece ekrana bak. Şöyle. Bas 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 Metoş. Şöyle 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 şöyle. Böyle. Bir kez, iki kez, üç kez, dört kez. Arkadaşlar şu anda ekrana vallahi ben basmıyorum. Kuzenim basıyor. Tamam yeterli. Bir el daha. Arkadaşlar ben sadece zıplıyorum. Tamam yeterli. Ve yanıyoruz Allah yanıyoruz. Bu arada arkadaşlar yanıyorum Allah yanıyorum şarkısı çıkıyor. Arkadaşlar biz girdik sayalım.
<laughs>
Hoppa.
Bak. Bak bak sana.
Allah Allah. Bu çocuk örümcek adam olmuş. Spiderman olmuş. Spiderman olmuş. Bu arada arkadaşlar geldik son kısma.
Bu arada arkadaşlar, sizce buranın içinde ne var? Tahmin edin. Bilenler de like atsın.
Ayağımız var.
<gasps> Elmas! Elmas bulduk. Metoş artık zenginiz. Iy, kokmuş ayak. En sevdiğim. Arkadaşlar elmas ve elmas ve altın, zümrüt. Allah'ım zengin olduk. Metoş. Metoş zengin olduk.
O ben kendini öldürek.
Aa! Arkadaşlar şimdi ise Metoş kendini bir yöntemle öldürmek istiyor. Hangisiyle öldüreceğim?
En güzeliyle, en havalı.
Elektriklisiyle mi?
Evet.
Elektrik.
Yeter. Senin kuşları için ben bize geldi.
Evet. Evet. Bu arada arkadaşlar kapanış konuşmasını da Metoş yapacak bugün. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta parkur prosu olan varsa açıklamadaki kanalın bir videosuna like atsın. Sayımızı bilelim.
Hey Mehmet.
Ha? Çocuk yok arkadaşlar. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bakıyorum.
Bak buraya bak.
Arkadaşlar çocuk bildiğiniz yok oldu. Sanırım çocuğun nerede olduğunu anladım. Yardım ister misin?
Evet.
Arkadaşlar üç saniye. Yanlışlıkla videoyu bitirdim. Metoş elektrikle Metoş kendimi elektriğe mi çarptırayım yoksa ateşte mi yakayım?
Ateş
Tamam. O zaman ikisini birden. Bir de yanalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Oh yeah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oh.